Sivas Atatürk Kongre ve Etnografya Müzesi 1892 yılında Sivas Valisi Memduh Paşa tarafından yapılmıştır. 1981 yılına kadar okul olarak kullanılan bina, onarım ve teşhir tanzimi gerçekleştirilerek 1990 yılında müze olarak ziyarete açılmıştır. İçinde Sivas Kongresi'ne ait dokümanlar, Atatürk'e ait özel eşyalar, resimler ve yöreye ait etnografik eserler sergilenmektedir. Mustafa Kemal Atatürk ve Heyeti Temsiliye tarafından 2 Eylül 18 Aralık 1919 tarihleri arasında Milli Mücadele Karargahı olarak kullanılan bina, Türkiye Cumhuriyet tarihinde çok önemli ve müstesna bir yer tutmaktadır. Binanın 5 Ekim 1892 tarihinde Sivas Valisi Mazlum Paşazade Mehmet Memduh Bey tarafından mülki idare binası olarak yaptırıldığını belirten 4 satırlık kitabe halen Sivas Müzesi'nde bulunmaktadır. 19. yüzyılın genç Osmanlı dönemi sivil mimarlık örneklerinden biri olan yapı, 3 katlı ve iç avluludur. Dış cephelerinde taş, iç mekanlarda ise ahşap ana malzemedir. Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına 3,5 ay süre ile resmi karargah olarak tahsis edilen bina, Sivas Kongresi içtimalarının burada yapılmış olması, Anadolu'daki milli mücadele hareketinin teşkilatlandırılarak millet iradesinin her türlü baskının kişi ve zümre idaresinin üstünde olduğunun bütün dünyaya ispatlanması ve Cumhuriyet yönetiminin temellerinin burada atılmış olması ile tarihi bir hüviyet kazanmıştır. Sivas Kongresi'ne 19 vilayeti temsilen 32 üye katılmıştır. Ancak illerden seçilerek kongreye sonradan dahil olan delegeler nedeniyle bu sayılar değişiklik göstermektedir. 1981 yılına kadar lise olarak hizmet veren binanın Cuntacı General Kenan Evren'in direktifleri üzerine müze haline getirilmesi yolunda girişimlerde bulunulmuştur.
1984 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'na devredilen kongre binası, Eski Eserler ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nce aynı yıl başlatılan müze amaçlı restorasyon ve teşhir tanzim çalışmaları sonucunda bodrum kat depoların, laboratuvar ve fotoğrafhanenin yer aldığı mekanlar, zemin kat Etnografya Müzesi, üst kat ise Atatürk ve Kongre Müzesi olarak düzenlenmiştir. Yapıldığı tarihten itibaren okul binası işlevini sürdüren yapı, İdadi, Sultani, Sivas Lisesi, Kongre Lisesi adları ile anılmıştır. 1930 yılındaki bir tadilatla Doğu cephesindeki esas giriş Batı cephesine alınmış, çatısı saçla kaplanmıştır. Mustafa Kemal Atatürk ve Heyeti Temsiliye'nin bir müddet karargah olarak kullandıkları ve o tarihlerde Sultani olan Müsamere Salonu'nda 4 ila 12 Eylül 1919 tarihleri arasında Sivas Kongresi'nin içtimaları yapılmıştır. Tarihi Kongre Salonu ve Atatürk'e ait çalışma ve dinlenme odası, kongrenin yapıldığı günlerdeki hali ile muhafaza edilmektedir. Üst katta ayrıca kongre öncesindeki olayların, Mustafa Kemal Atatürk'ün kongre hazırlığı ile ilgili tamimlerinin ve bildirilerinin sergilendiği salon, o zamanki muharebenin temelini oluşturan telgraf odası, Sivas Kongresi ile ilgili tutanakların yer aldığı salon, merkezi Sivas'ta kurulmuş olan Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti'ne ait bildirileri ve haberleri içeren belgeler ile İrade-i Milliye gazetesinin basıldığı salonlar mevcuttur. Sivas Kongresi sırasında ve sonrasında Sivas'ta alınan tüm kararlara ait belgelerin Cumhurbaşkanlığı Köşkü, Atatürk Özel Arşivi, Atatürk Araştırma Merkezi Başkanlığı arşivlerindeki asıllarından alınan örnekleri müzede sergilenmektedir.